Ölüm anı insanın dünya ile olan bağının kopup ahirete adım attığı en büyük dönemeçtir. Bu anda görevli olan melek Azrail aleyhisselam ve onun yardımcılarıdır. Kur'an-ı Kerim'de ölüm meleği ifadesi geçer ve her insanın ruhunu teslim alacak özel bir an vardır. Ölüm kafirler için zor, müminler içinse rahmettir. Hadislerde müminin ruhunun sanki suyun kabından akıp çıkması gibi kolay alındığı, yüzünün nurla parladığı, meleklerin onu cennet kokularıyla karşıladığı bildirilir. Kafir ve zalimlerin ruhları ise dikenli bir dalın yünden çekilmesi gibi zor ve acı verici şekilde alınır. Azrail aleyhisselam Allah'ın izniyle bu görevi yerine getirir. O kimseye zulmetmez. Ruh bedenden çıktığında artık dünya hayatı sona erer, kabir hayatı başlar. O an insanın gerçek yolculuğunun başlangıcıdır. Rahmet mi, azap mı göreceği o teslim anından sonra şekillenir.